Özel harekatçı çocuğu ve bir özel harekat müdürü olarak. Bu ocak hakikaten samimi söylüyorum peygamber ocağıdır. Ben sadece şunu söylüyorum bazen operasyonlara gidiyoruz en fazla ölürüz diyorum. Ahirete imanla eden insanlar için gerçekten samimi ahirete iman eden insanlar için bu ocak dünyanın en zengin ocağı. İşini layık ile yaparsanız bizim gittiğimiz olaylar cennetinizi çok çabuk kazanabileceğiniz olaylar, hadiseler. Vatanını gerçekten seven insanlar için çok doğru bir adres. Dışarıdan gözünden gözüken cazibesi var ama meşakkatini, meşakkatini özellikle Türk gençleri meşakkatine düşünsünler, ödeyeceği bedelini düşünsünler. Bir heves için gelmesinler. Hevesleri vatan, millet, mukaddesat olursa buradan bulabilecekleri daha huzurlu bir yer olamaz. Türk milleti asker millettir zaten. O yüzden özellikle çok ciddi derecede bir teveccüh var. Biz bunu 15 Temmuz'da yaşadık. Jandarma Genel Komutanlığı'nı temizledikten sonra insanlarımız yani hayatımda hiç o kadar böyle sarılan öpen falan böyle o bütün yorgunluğumuzu almıştı. Allah bu milletten razı olsun. Çok önemli farklı kodları genler olan bir milletin evlatlarıyız. Biz sadece bu ülkeye doğru işler yapmak için birlik beraber olursak bu milletin lerinden tekrar doğacağını herkes biliyor. Evet, mesela Türk'ün savaşı düğünüdür. İşte bunu öğrenmiş, Amerikalı öğrenmiş. Bunu biz gençlerimize unutturmamalıyız. Benim gençlerden, kardeşlerimden bir ricam var. bizi sahada yavur aletleri, yavur teknolojisi kullanmamaya, bunları istemeye istemeyelim almaya için ne gerekiyorsa yapsınlar. Bizim sanayi konusunda gelişmemiz lazım. O yüzden herkesin asker olacak diye bir şey yok. Bugün bir siha diye bir şey çıktı. Allah bin kere razı olsun. Bunlar çok önemli. O yüzden e, Türk gençlerinden çok iş düşüyor.